Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih denemelerini es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için 10 tane güzel sorum var. Son soruyu her zamanki gibi sizler için ayırdım. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Sorular içerisinde özellikle beklediğim bir soru var. Onu sizlerle paylaşacağım birazdan. Şimdi ilk sorudan başlıyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Abone olup bildirimleri açarsanız her şeyden haberdar olabilirsiniz. Başlayalım. Buna göre aşağıdaki eşleşmelerden hangisinin doğru olduğu söylenemez. Türkler çok geniş coğrafyalara yayıldıkları ve farklı bilim insanları ile toplulukları Türkler üzerine araştırma yaptıkları için Türk adı farklı dönemlerde farklı anlamlar kazanmıştır. Şimdi Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı demiştir. Ne demiştik değerli arkadaşlarım? Özellikle Kaşgarlı Mahmut Türklerin kanadı olarak atı nitelendirmiştir. Bunu da bilmemiz lazım. Ziya Gökalp kanun ve nizam sahibi, doğrudur. Çin kaynaklarında miğfer olarak geçer, savaşçı oldukları için. Vambery, tarihçi Vambery'e göre türemek ve çoğalmak. Bizans kaynaklarında İslam'ı kabul etmiş halk olarak geçmez değerli arkadaşlarım. Bizans kaynakları genelde kudretli Hun olarak nitelendirir değerli arkadaşlar. Cevabımız burada E şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz. İşte beklediğim soru değerli arkadaşlarım. İşte beklediğim soru tipi. Bu soru tipini ben bekliyorum. İnşallah çıkar da yaparsınız. Önceden zaten siz çözüyorsunuz değil mi değerli arkadaşlarım? Önce çözüyorsunuz, sonra beni dinliyorsunuz. Büyük Selçuklu Devleti'nin zayıflaması sonucunda ortaya çıkan aşağıdaki atabeyliklerden hangisi Urfa Haçlı Kontuğu'na son vererek 2. Haç Seferi'nin başlamasına sebep olmuştur? Nerede kurulduklarını sizlere vereceğim değerli arkadaşlarım. İldenizoğulları Azerbaycan'da kuruldu. Bekteginoğulları Erbil'de kuruldu. Zengiler doğru cevabımız. Böriler Şam'da kuruldu değerli arkadaşlarım. Salgurlar Farsilerdir. Cevabımız Zengiler olacaktır. İmameddin Zengi Urfa Haçlı Kontuğu'na son veriyor ve 2. Haç Seferi baş gösteriyor değerli arkadaşlarım. Ve bu seferi Türkler kazanıyor. İmameddin Zengi'yi unutma. İkinci Haçlı Seferi'ne sebep olan kişi kimdir? İmameddin Zengi'dir. Peki hocam Zengiler nerede kurulmuştu? Musul'da kuruldu değerli arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı. Beklediğim soru bu işte. Üçüncü soru. Buna göre Türkiye Selçuklu Devleti'nin ordu teşkilatında yer alan aşağıdaki birimlerden hangisinin Büyük Selçuklu ordusunda yer aldığı söylenemez? Türkiye Selçukluları ordu teşkilatında Büyük Selçuklulara örnek almasına rağmen bazı birimlerde birbirlerinden ayrılmaktadırlar. Bakın değerli arkadaşlarım. Hassa kuvvetleri padişaha bağlı. Vassal kuvvetler himayeyi kabul eden askerler. İkta askerleri sistem içinde yetişen askerler. Türkmenler gerektiğinde savaşa katılıyor. İkisinde ortak. Ancak Büyük Selçuklu'da donanma yoktur. Çünkü Selçuklu genellikle İran sınırları içerisindedir. Değerli arkadaşlarım. Türkiye Selçuklu, Büyük Selçuklu'nun aksine Samsun, Antalya, Alanya, Sinop ve Sudak Limanı gibi önemli yerleri alıyor. Ne için? Hem deniz ticareti hem de deniz savaşlarında etkili olmak için. Cevabımız C şıkkı. İkisini ayıran neymiş? Donanmaymış değil mi? Dördüncü sorumuz değerli arkadaşlarım.
Ben bu soruyu özellikle hazırladım. Ve sizden ricam şifreleme yapmayın. Bazı şifrelerde takılabiliyorsunuz. Bizans ordusuyla yapılan savaşlar fazla değil zaten değerli arkadaşlarım. Haçlarla yapılan savaşlar daha fazla. Soru ne diyor? Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde gerçekleşen yukarıdaki savaşlardan hangileri Haçlı ittifakları ile yapılmıştır? Edirne alındıktan sonra ilk Osmanlı Haçlı İttifakı Sırpsındığı. Hangi padişah dönemi hocam? Murat Hüdavendigar, yani 1. Murat. Savaşın komutanı kim? Hacı İlbeyi. Tamam, bu bir. Niğbolu Savaşı. Padişah Yıldırım Beyazıt. Avrupa'nın en güçlü şövalyeleri burada mağlup ediliyor. Savaştan sonra kendisine hangi unvan veriliyor? Anadolu diyarının sultanı, yani Sultanı İklimi Rum unvanı veriliyor. Ünvanı veriliyor. Rengi değiştiği için. Palekanon. Değerli arkadaşlarım, Palekanon Orhan Bey döneminde Bizans'a yapılan savaştır. Bu savaş sonucunda Bizans'ın Anadolu ile bağlantısı kesilmiştir. Buradaki cevabımız 1 ile 2 olacaktır. Bizans ile Haçlı'yı karıştırmayın. Bizans Doğu Roma, Haçlı Hristiyan Birliği'dir. Anlaştık mı? 5. sorumuz. Dikkat ediyoruz, karıştırmıyoruz. Osmanlı Devleti'nde hizmetlerinin seyfiye, ilmiye ve kalemiye sınıfları ile ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Şimdi eğitim ve öğretim faaliyetlerini yürütmek. İlim. Böyle kodlayın. Bakın kodlama yaparsanız böyle kodlayın. İlim, ilmiyeden geliyor. Din, eğitim ve hukuk nerede gelişir? İlmiyede. Yazışmaları, yazı ve maliye işlerini kim takip eder? Kalemiye değerli arkadaşlarım. Merkez ve taşra arasındaki idari ve askeri işleri kim yönetir? Seyfiye sınıfı yönetir. Biz bu üçüne ne diyoruz? Yöneten sınıf diyoruz. Seyfin kelime anlamı ne demek hocam? Kılıç demek. Cevabımız bir ilmiye olacak. Cevabı olacak değerli arkadaşlarım. 3 seyfiye, 2 kalemiye. Cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı-Avusturya ilişkilerinde aşağıdaki bölgelerin hangisi üzerindeki egemenlik mücadelesi belirleyici olmuştur? Tarih 1526. Hangi savaştan bahsediyorum? Mohaç Meydan Savaşı. Savaşı Kanuni Sultan Süleyman 2 saatte bitirdi. Macaristan egemenlik altına alındı. Böylece Osmanlı-Avusturya ilişkileri bozuldu. <clears throat> Ondan sonra zaten Viyana kuşatılıyor. Cevabımız Macaristan. Mora despotluğuna son veren Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Akdeniz'i Türk Gölü haline getiren Kanuni Sultan Süleyman'dır. Adriyatik Denizi. Haydi arkadaşlarım, Avusturya ile Adriyatik Denizi için mücadele fazla verilmedi. Podolya Lehistan'la bağdaştırılır genelde değerli arkadaşlarım. Karlofça Antlaşması ile hatta Lehistan'a veriliyor değil mi? Bu ekstra bilgi olsun. Cevabımız Bismillah, Macaristan olacaktır. Hatta ilerleyen zamanlarda Avusturya Macaristan olarak yerini alacak. Avusturya. Kendine bağlayacak çünkü. Bomba sorularda bugün. Ya Allah, Bismillah.
Osmanlı Devleti'nde görülen yukarıdaki isyanlardan hangilerinin 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin düzenini işleyemez hale getirdiğinin göstergelerindendir? Şimdi isyanları bilmemiz lazım. Celali isyanları en büyük isyanlardan biridir. Yavuz Sultan Selim döneminde başladı. 17. yüzyılda etkisini gösterdi. Anadolu'da ortaya çıkan isyanlardır. Ve isyanın en büyük sebebi adaletsizliktir. En büyük sebebi vergilerin artırılmasıdır. İsyan ediyorlar. Tamamdır. Kabakçı Mustafa isyanı ile 3. Selim dönemi yani Nizam-ı Cedid dönemi sona ermiştir. Bununla bağdaştırılamaz. Bunu geç. Suhti isyanları medrese öğrencileri iş bulamadığı için isyan ediyorlar. Ve bunun sonucunda da Suhti isyanları olarak tarihi kayıtlara geçiyor. Ve bu öğrenciler maalesef ki maalesef hepsi kılıçtan geçiriliyor değerli arkadaşlarım. Böylece eğitim düzeyi düşüyor. Bu dönemde ne vardı? Beşik ulemalığı sistemi vardı. Alimin oğlu alimdir sistemi vardı. Bozuldu. Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Çelebi Mehmet döneminde yaşandı. Tamam. Şimdi inşallah bazılarınız şey dememiştir. Hocam Baba İshak ne oluyor? Baba İshak Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Cevabımız burada ne olacak? B şıkkı olacaktır. Bomba soru muydu değerli arkadaşlarım sizce? 8. sorumuz. Soru sayısı arttı artık. Avrupa'dan borç bulamam. Borç ne dedim ben bismillah. Tekrardan, tekrardan kaseti geri sar. Avrupa'dan borç para bulmak ve Rusya'nın tarihi emellerini Avrupa devletlerine anlatabilmek için Avrupa'nın çeşitli merkezlerinde ilk defa gezi düzenleyen Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Çok basit bir soru. ÖSYM ne yapıyor? İşini zorlaştırmak için dolaylıyor da dolaylıyor. Bu sebeplerden dolayı yurt dışı seyahatine çıkan Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz'dir. Yurt içi seyahatine çıkan 2. Mahmut'tur. 2. Abdülhamit denilince aklımıza ne geliyor? 1. ve 2. Meşrutiyet geliyor. 3. Selim denilince aklımıza ne geliyor? Nizam-ı Cedid ordusu geliyor değerli arkadaşlarım. En önemli ordulardan biridir. Napolyon'u durduran ordudur. Abdülmecid denilince aklımıza Tanzimat ve Islahat Fermanı geliyor. Cevabımız Sultan Abdülaziz olacaktır. İlerleyen zamanlarda Abdülaziz ile ilgili ben sizlere çok bilgi vereceğim değerli arkadaşlarım. Merak etmeyin. Eminim ki Abdülhamit, Abdülaziz, Abdülmecid ve 2. Mahmud'u karıştırıyorsunuz. Biliyorum, merak etmeyin. O konuya gelmeyenler zaten korkmayın sakın. Şimdi hoca bizim gözümüzü korkuttu mu diye şeylere kapılmayın. Diğer sorumuz yine güzel bir soru değerli arkadaşlarım. Bu soru tipini de bekliyorum. 1876 yılında Mithat Paşa tarafından hazırlanıp 2. Abdülhamit tarafından yürürlüğe konan Kanuni Esasi'de aşağıdaki maddelerden hangisinin yer aldığı söylenemez. Şimdi Türk tarihinin ilk anayasası Kanuni Esasi kim hazırladı? Mithat Paşa. Meclisi açma kapama yetkisi padişaha aittir. Kişi hakları devlet garantisindedir. Bu notları tutabilirsiniz. Basın kanunlar çerçevesinde hürdür. Kanunlar çerçevesinde.
93 Harbi'nden sonra bazı durumlar yaşanacak. Meclis kapanıp tatil ettirilecek. Vatandaşın kendi fikirlerini savunma amacıyla parti mi, parti mi? Bunu burada bırak. Müsaade ve angarya yasaktır. Tamam. Ancak hatırlarsanız size bilgi vermiştim. Türk tarihinde çok partili hayata geçiş birinci meşrutiyetle değil, ikinci meşrutiyetle yaşanmıştır değerli arkadaşlarım. En önemli partiler Hürriyet ve İtilaf Fırkası ile İttihat ve Terakki Partisi'dir. Cevabımız D şıkkı. Soru sizde. Hadi bakalım, beğenip yorum yaparsanız sevinirim değerli arkadaşlarım. Türklere ait ilk yazılı eserlerden olan Orhun kitabelerinin özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir? Hem genel kültür hem Türk tarihi. İlk konulardan seçiyorum ki unutmayın. Türk tarihinin ilk yazılı anıtlarındandır. Siyasetten bir özelliği taşımaktadır. Danimarkalı William Thomsen tarafından yazılmıştır. Yorumda sizleri bekliyorum. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.